Merhaba. Benim adım Stephen Hawking. Fizikçi, kozmolog ve bir hayalperestim. Hareket edemememe rağmen bir bilgisayar vasıtasıyla konuşabiliyorum ve zihnimin içinde ben özgürüm. Evreni dolaşmak ve olağanüstü bir hikaye anlatmak için özgürüm. Şimdiye dek olan biten her şeyin öyküsü. Kozmosun başladığı andan, dünyamızın ve içindeki her şeyin ortaya çıkışına, uzak geleceğe ve evrenin sonuna dek. Bütün uzay ve zamanı içeren bir yolculuk. Şuna bir bakın. Evren hakkında düşünmek için gerçekten çok zaman harcadım ama hiç sıkılmadım. Her şeyin ötesinde evren oldukça sıra dışı bir yer. Bu çok geniş ölçekli bir kozmos. Işığın her küçük noktası bütün bir galaksi. Her bir ışık demetinde 400 milyar yıldız var. Evrenin bu manzarasını görmeyi son teknoloji bilgisayarlara borçluyuz. Bunu inanılmaz derecede güzel buluyorum. Saymamızın mümkün bile olamadığı milyarlarca galaksi her yöne doğru yayılan inanılmaz geniş bir ağ oluşturuyor. Daha da fazlası, şu anda bu devasa evrende sadece bir tane mükemmel şekilde oluşan spiral galaksi olduğu gerçeğini yadsımıyorum. Bu galakside sık rastlanan sarı bir yıldız da var. 8 gezegene sahip. Bu gezegenlerin bir tanesinde evrenin ne kadar enteresan bir yer olduğunu keşfetmiş bir tür yaşıyor. Biz.
Son bir yüzyılda evren hakkında insanlık tarihinin başından beri edindiğimizden daha fazla bilgiye sahip olduk. Nihayet neredeyse 200 bin senedir atalarımızın kafasını karıştıran basit gizemleri çözebildik. Bütün bu gizemlerin nefes kesici şekilde şık ve sürprizlere gebe olması hoşuma giden bir şey. Yaşadığımız dünya ve diğer her şey üzerimizde doğup batan yıldızlardan oluşmakta. Kaynayan hidrojen gazından ibaret yüzeyiyle güneşimiz bile kirpiklerinizdeki atomlarla aynı maddeden oluşuyor. Şu anda anladık ki dünyamız neredeyse hayal edilemeyecek derecede eski. 14 milyar yaşında ve yaşamak için daha bu sürenin 2 katı kadar ömrü var. Ama şüphesiz ki bütün bu evrenle, bu sayısız galaksilerle, hatta uzay ve zamanla ve doğanın güçleriyle ilgili en önemli gerçek, tüm bunların kısaca sadece bir şeyden var olduğu. Hiçbir şeyden.